Kıyame suresi otuzuncu ayeti kerime. İşte o gün sevk edilecek yer sadece Rabbinin huzurudur. Artık kişi ruhunu teslim etmiş ve sevk edileceği yer Rabbinin huzurudur. İnsan dünyada imtihanını vermiş ve ahiret aleminde o hesap gününde hesabı görülmek üzere Rabbinin huzurunda dünyada yaptıklarının hesabını verecektir. Allah'a ortaklar koşanlar, kendi akıllarına göre din uyduranlar, kendi ideolojilerinin peşine takılanlar, İslam dininin dışında olanlar iyice bileceklerdir ki Allah'tan başka bir ilah daha yoktur. İnsan dünyada, dünyaya bir imtihan için gelmiştir. Bu imtihan neticesinde her nefis kazandığının karşılığını görmek üzere o hesap gününde hesabı görülecek, görülecekler, layık oldukları yerlere gönderileceklerdir. O hesap gününde hesapları görülecek. Evet. Şuraya hesapları görülecek. Layık oldukları yerlere gönderileceklerdir.